Selamünaleyküm arkadaşlar. Sabır Selamet kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz duanız olmasa ne öneminiz var? Kardeşler, hayatımızın her noktasında, her anında sürekli dua dua Rabbimize yalvarmamız gerekir kardeşler. Yani her şeyimizi, her ihtiyacımızı ondan istemeliyiz. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir kul ayakkabısının bağını bile yitirse onu Rabbinden istesin, dua etsin, Rabbinden istesin demiştir. Yani burada anlatmak istediği kardeşler, büyük küçük ne varsa her şeyi Rabbimizden istemeliyiz. Bunun için dua etmeliyiz kardeşler. Dua, çağırmak, seslenmek, yardım talep etmek demektir. Dua ibadetin özüdür. En büyük dua da namazdır kardeşler. Yani kardeşler, biz duaya sarılacağız. Yani ama en makbulü şöyle olur derler. Yani insan sadece daraldığında, sıkıldığında, bir şeye ihtiyacı olduğunda dua etmek değil kardeşler. Varlık anında, bolluk anında, hiçbir ihtiyacı olmadığı anda dahi sürekli dua ederse, o zaman darlık anı geldiğinde, bir sıkıntısı olduğunda dua ettiğinde melekler derler ki biz bu sesi tanıyoruz, biz bu kulun dualarını daha önce de işittik. Yani öyle olduğu zaman, yani varlık günlerinde hiçbir sıkıntı olmadığında duaya devam eden kulların sıkıldığında dua edildiğinde ona daha çabuk yani duasına, talebine cevap verileceğini söyler Rabbimiz yani kardeşler. Biz sadece hani Kur'an-ı Kerim'de ayet vardır. Bir gemide fırtına koptuğunda kul Rabbinden yardım diler, yalvarır, yakarır. Tam Allah onu o sıkıntıdan kurtarıp gemi karaya çıktığında her o yalvardıklarını, yakardıklarını unutur kardeşler. İşte insanoğlu böyledir ama biz böyle olmamalıyız. Sürekli dua dua Rabbimize yalvarmalıyız. Her ihtiyacımızı Rabbimizden istemeliyiz. Kardeşler, böyle bir yaşanmış bir olay anlatılır. Alimlerden bir tanesi kardeşler, Bir camide sürekli orada sohbet edermiş, işte namaz kıldırırmış. Bir gün cami yetkilisi kardeşe demiş ki ya kardeşim, ben yarın sabah namazını kıldırdıktan sonra ben şehir dışına bir işim var, gideceğim ama gece camiyi açık bırakırsan ben gece camiye gelip ibadet etmek istiyorum sabah namazına kadar demiş. Ve gece kardeşler camiye geliyor. Camiden içeri girdiğinde bir bakıyor ki caminin bir köşesinde bir adamcağız yani ağlıyor, dua ediyor, namaz kılıyor ama yalvarıyor, yakarıyor. Öyle bir şey durumda ki o alim zat yanına gidiyor. Kardeş diyor ya sen, ben hani istemeyerek de olsa kulak misafiri oldum. Yani senin bu kadar yalvarman, yakarman benim dikkatimi çekti. Hayırdır, ne sıkıntın var diyor. O da diyor ki benim hanımım çok hasta. Onun yarın ameliyat olması gerekiyor. Ameliyat parası da kardeşler rakama dikkat edin. 15.250 cüneyh diyor. Eğer ben bunu yarın bu parayı bulamazsam hanımım ameliyat olamayacak. Belki de Allah alem yani canından olacak. Belki de vefat edecek yani bu ameliyat olamazsa diyor. Ya kardeşim diyor bak sen o kadar içten yalvardın ki, o kadar Rabbine o kadar güzel dualar yaptın ki benim bile içim parçalandı. Benim böyle içim parçalanırsa Rabbim senin bu dualarını boşa çıkarmaz. Rabbim işitti bu senin yalvarmalarını, yakarmalarını, samimi dualarını diyor kardeşler. Ondan sonra onlar yine ibadetlerine devam ediyorlar ve sabah namazı oluyor. O alim zat sabah namazını kıldırıyor. O ihtiyaç olan kardeş de orada. Tam namaz bitiyor. Hemen hocanın yanına bir aceleyle, telaşla bir kardeş geliyor. Diyor ya hocam diyor, ben diyor sizin diyor işte sizin olduğunuzu duydum. Kur'an okuduğunuzu, namazı kıldırdığınızı. Hemen geldim diyor ben. Benim diyor bir birikmiş bir param var. Ben bunu ihtiyaç sahibi birine vermek istiyorum ama siz daha iyi böyle ihtiyaç sahibi birini bilirsiniz, tanırsınız diye size geldim diyor. Benim diyor 15.250 cüneyh param var diyor. Bunu diyor ihtiyaç sahibi bir kardeşe verir misin? Ya kardeşler görüyor musunuz? Rabbim nasıl dualara icabet ediyor bak.
Rakama bak. O adamın Rabbine yalvarması, yakarması, istediği para kuruşu kuruşuna daha üzerinden bir saat geçmeden o ihtiyaçlı kişiye geliyor kardeşler. Yani buradan neyi anlıyoruz bu şeyden, olaydan? Bir insan çok samimi olarak yalvararak, yakararak Rabbinden isteyecek kardeşler. Ama bunu nasıl isteyecek? İnanarak isteyecek. Yani bu duam benim kabul olacak niyetiyle. Yani derler ki bir insan yağmur duasına çıkarken yanında şemsiye götürsün. Bu ne demek biliyor musunuz kardeşler? Yani ben orada yapılan duaya o kadar inanıyorum ki Rabbim o dua karşılığında yağmur yağdıracağına o kadar inanıyorum ki yanımda şemsiyemle gidiyorum yani. İşte duaların bu şekilde edilmesi gerekir kardeşler. Yani ben duamı Rabbime ederim. Rabbim de Allah'ın izniyle yani duama icabet eder diye düşünüp halisane bir şekilde dua etmek gerekir kardeşler. Fakat duaların da kardeşler yani hemen olacak diye de bir şey yok. Ama olmadıysa da işte benim duam kabul olmadı, şöyle olmadı dememek lazım. Sürekli duaya devam etmek lazım. Mesela İbrahim Aleyhisselam, Rabbimiz ona Halilim dedi, yani dostum dedi. O yıllarca benim zürriyetimden ya Rabbi işte namaz kılan, ibadetlerini yapan bana evlatlar nasip et diye yıllarca dua etti kardeşler. Yani İbrahim Aleyhisselam demedi ya Rabbi ben senin peygamberinim, sen bana dostum diyorsun, Halilim diyorsun ama ben yıllardır dua ediyorum çocuğum, öyle demedi, öyle yok. Sürekli hiç bıkmadan, usanmadan yalvar yakar dua edeceğiz kardeşler. Ha o gerçekleşmiyorsa ya bu dünyada dua kesinlikle rent olunmaz denir. Ya dua bu dünyada gerçekleşir ya da ahirette onun mükafatı olur kardeşler. Veyahut da olmuyorsa dua ettiğimiz halde bu bizim için hayırlı değil ki Allah bunu bize nasip etmiyor, bu duamızı kabul etmiyor diye düşünmeliyiz yani. Ve kardeşler Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Müminin Suresi 60. ayet. Bana dua edin ki duanızı kabul edeyim. Sadakallahül azim. Araf suresi 55. ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbinize yalvara yakara ve sessizce dua edin. Çünkü o haddi aşanları sevmez. Sadakallahül azim.
Bakara suresi 186. ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullarım sana beni sorduklarında bilsinler ki ben onlara çok yakınım. Bana dua edenlerin dualarını kabul ederim. Sadakallahu lazim. İşte buna benzer kardeşler Kur'an-ı Kerim'de bir sürü ayet vardır. Hatta peygamberlerin duaları vardır. Hususen yani Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetler vardır. Peygamberlerin çok hoş, güzel duaları vardır Rabbimizden. Ve kardeşler, Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde diyor ki yani sizin diyor dualarınız olmasa ne işe yararsınız? Yani buradaki anlatmak istediği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etmeliyiz. Her şeyi Rabbimizden istemeliyiz. Yani dedik ya dua ibadetin özüdür. En büyük dua namazdır. Namazlara zaten 5 vakit namazsız Müslüman olamaz kardeşler. Kılmayanlar kılmaya başlamalı. Kılanlar da kıldığı namazın kıymetini bilmeli. Ve namazlarda biliyorsunuz Fatiha'yı okuruz. Ne deriz orada? Ya Rabbi yalnız senden yardım diler, yalnız sana ibadet ederiz. Yani bundan büyük dua mı var kardeşler? Yani Fatiha suresinin mealini şöyle bir okusak öyle o kadar mükemmel bir dua ki. Ve yine Kur'an-ı Kerim'de kardeşler Furkan suresi 77. ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. De ki ibadetiniz, duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Ey inkarcılar, yalanladığınız için azap yakanızı bırakmayacaktır. Sadakallahu aleyhi. İşte aynen kardeşler, Peygamber Efendimizin işte bu ayet-i kerimenin aynısı temin söyle zikrettiğimiz ayet, yani duanız olmasa neye yararsınız? Ve o hadis-i şerifin aynı şekilde de Furkan suresi 77. ayette de aynı şekilde ayet-i kerime olarak da Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyurmuş kardeşler. Yani kardeşlerim, dua hayatımızda çok önemli. Ve duaların işte makbul olacağı zamanlar vardır. Mesela seher vakitleri, işte böyle hafif hafif yağan yağmur zamanı. Ondan sonra kardeşler Hastaların duası, mazlumların duası, ayrıyetten anne baba duası ve babanın duası derler ki babanın duası Beni İsrail kavminin peygamberlerinin ümmetine yaptığı dua gibidir derler. Yani babaların duası da çok önemlidir. Kardeşler, her anımızı duayla geçirmek dileğiyle ve en önemlisi duaların en büyüğü olan namazımızı, beş vakit namazımızı kılarak Rabbimize çokça dua ederek, çokça onda yalvara yalvara ondan dua ederek, her halimizi ona anlatarak, her ihtiyacımızı ondan isteyelim inşallah kardeşler. Allah'ım bizi bolca dua eden, varlıkta ve yoklukta bolca dua eden ve duaları kabul olan kullarından eylesin kardeşler. Bugünlük de bu kadar olsun kardeşlerim. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü daimen ve ebeden.